Vay be ne gündü be. Arkadaşlar yani hands-on'a doyduk, bütün holları gezdik ama hala yorulmadık. Hala oynarız herhalde bir şeyler, değil mi? Yani öyle isimler sayacağım ki biraz sonra size. Size. Yani bıraksalar sabaha kadar oynardık herhalde. Neleri gezdik biz bugün? Volkan biz mi başlayalım yoksa sizin takım başlamak ister?
Evet.
Onların takım başlasın, daha az onlarınki.
Önce onu bir anlatalım.
Dur hemen bir yarışa girdik galiba.
İki takımız biz böyle. Tamam. Biz ne takımıyız?
A takımı.
A takımı değil.
<laughs> B Barakis burada.
Takım No altmış yedi. Biz altmış yedi, onlar seksen dokuz çünkü.
Yok biz altmış dokuz olalım.
Evet.
Niye ki?
seksen dokuz daha mantıklı, evet.
<laughs> Siz seksen dokuzsunuz.
sekiz ile dokuzuncu holleri gezdik.
Evet, onlar sekiz ve dokuzuncu holü gezdi. Biz altı ve yedinci holü gezdik. altıncı ve yedinci holde hangi firmalar vardı Ozan?
Şimdi hangisinden başlamak gerekiyor diye soracağım ama.
Bilmiyorum, sen gördüğün firmaları say bize.
Şimdi şöyle hafiften şunu göstersek mi? Göreve bak ne yazıyor burada?
O ne? Oradan gözükmez. Çok minik yaz. Diablo üç yazmışlar ama minik yazmışlar. <laughs>
Canlarım.
<laughs>
Aa,
biz, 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 biz biraz Diablo üç oynadık işte.
Yazmışlar minik yazmış.
Değil mi? Yani güzel oyundu.
Ekran görüntüsü de çektik yani güzel güzel biz.
Evet. Ekran.
Baştan söyleyelim ama yani çoğu zaman bayağı zorlandık o ekran görüntülerini almak için.
Evet.
Özellikle sizin takımınız bir ara bayağı güzel şeyler yaptı duyduğum kadarıyla. Doğru mudur?
bizim takımımız evet.
Yani biz tamam çok kastırdık insanları, çok üçkağıt yaptık ama işi casusluğa vurmadık. Ben sözü şimdi oyun gez...
O kamerayla nasıl casusluk yapacağız bu arada?
<laughs> Evet, bizim kameradan dolayı biraz zordu ama Oyun Gezer'in bondlarına bırakayım sözü. Yaptıkları casusluğu anlatsınlar.
<laughs>
Macera.
<laughs>
We love macera diyerek başlamak istiyorum size.
Evet.
Ya aslına bakarsanız ilk önce biz de böyle işi bayağı bir şeye vurduk. Hani <laughs> bu yüzsüzlüğe vurduk. Nintendo standına bekleyen böyle beş yüz kişi falan varken gittik dedik bize, bize alın şeye Skyward Sword oynamak istiyoruz biz. Hani presiz bayağı bir ağladık orada. Fakat baktık ki bu iş tamamen ağlamakla çözülmeyecek. Ha Skyward Sword gayet güzel olmuş bu arada. Hani ilk Nintendo E üçte geçen sene E üçte tanıtılırken hani bir Miyamoto'nun şeyi çalışmamıştı. <laughs> Yok bu sefer çalışıyordu.
Ha.
Gayet güzel olmuş oyun. Farklı farklı oyunun çeşitleri var. Fakat bir baktık ondan sonra hani e, Xbox standını gezerken böyle arada bir kapı var. Böyle baktık ondan sonra Volkan'la beraber ne, ne var? Bir, ne var? Ne olabilir burada falan diye.
Bir baktık.
Gittik kapı dedik ki ne var içeride? <laughs> Ondan sonra bir şey yok falan. <laughs> falan derken on, aralık falan Gears of War'u şu içeride oynuyor babalar paşa gibi. Gears of karşısına bir baktık şöyle Halo Anniversary diye bir şey. Biz de buraya gireceğiz abi. <laughs> Yani bunun başka çaresi yok. Giremezsiniz, gireriz, giremezsiniz. Türk müsünüz? Tabii ki Türk'üz. Bizim memleket misiniz? Girin. <laughs> Hani Microsoft istediği kadar Xbox Türkiye'ye getirmesin.
Evet.
Biz Türkiye'yi Microsoft'a getirmişiz yani.
Yani.
<laughs> Öyle bir şey olmuş. Girdik abi, biz Volkan'la beraber içeride Gears of War üç oynadık. Hani demek istediğim oydu işte. Sabaha kadar oynardık yani. Muhteşem olmuş. Yani ikinci oyundan der misin yani nasıl güzel olacak daha fazla ikinci oyundan? Yapmışlar. Bir şekilde biraz daha cilalamışlar. Daha fazla rafine etmişler. Güzel olmuş.
Peki biz görebileceğiz mi Gears of War üçü?
Şimdi orada enteresan bir şey var.
He, onu anlatsan.
Vo- Volkan adeta arena ekibi gibi çalışarak <laughs> içi içeride içeride yaklaşık altı tane şey vardı, görevli vardı. Ve içerisinde böyle altı altı yedi metre, yani metrekareye bir görevli düşüyordu, tamam mı? Böyle duruyorduk abilerle. <laughs> Volkan abi koydu şöyle şeyi, sensörü, fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi.
Onu da çekmeye <laughs> başladı etrafı. Evet, şu anda belki de dünyada ilk Gears of War gameplay'ine sahip olan <laughs> ekip biziz muhtemelen yani.
Evet.
Kısa bir görüntü almaya başardık ama ses ses çok iyi değil.
Bu arada her, kısa bir şey. Hele... Aynen.
Bakalım, belki koyarız, belki koymayız.
Aa, <laughs> Bu arada Halo Anniversary'de şeymiş.
Olsun, bir şey olmaz.
E, Halo birin remastered'ıymış. Onu da gör, multiplayer oynadık, gayet de güzel olmuş.
Halo bir zaten candır, kraldır ya. Çok çok güzel.
Ya, ben de çok severim onu.
İyi, iyi yaparlarsa süper olur. Bizim çok böyle...
Sonra Battlefield.
Ejderhalarımız vardı.
Hmm, ya çok...
Bayağı ejderha gördük bugün.
Evet, bugün biz paso ejderhalarla kapıştık. Ama çok bizim sorunumuz olmadı. Şimdi olay şu. Bizde dev bir kamera ve dev bir ayak olduğu için gittiğimiz her yerde bizi televizyon kanalı sanıp hani böyle Z D F'ten geldiler, Sat bir'den <laughs> geldiler diye alıyorlardı. Ama biz de gizli çekim yapamıyorduk. Ama bizde kapılar böyle Diablo'ya girişimiz nasıl oldu mesela? Binlerce insan bekliyor, ölümüne bir sıra var. Biz geldik tam böyle hani kiminle konuşsak, ayak yapsak falan derken kadının biri geldi, açtı buyurun dedi. <laughs> Nasıl yani? Böyle yürüdük, bomboş bir koridor geldik.
Nasıl yani diye sormadık.
Ha, evet ya, ya elbette öyle girdik ya.
Tabii tabii diye girdik yani.
Girdik, Allah Diablo tarlası. Bir döndük boş bilgisayar, oturduk. Bu kadar kolay olmamalıydı, bir terslik var.
Kamerayı da kurduk.
<laughs> Bu burada bizi öldürecek. Kamerayı kurduk, çekiyoruz, zoom yapıyoruz hiç. Ve biri zırt rahattı bu sene. Bizi kim inletti bu sene? Electronic Arts'ı biraz inlettiler.
Evet.
Çok güzel Battlefield ortamı yaptık. Tam böyle kenarda bir yer bulduk, kameramızı koyduk, başladık. Ben anlatacağım, şeyde sorun yaşıyordum. Kulaklığın içine mikrofon sokmaya çalışıyordum. Kulaklıkta ses gitmiyor ya kamera. Siz onu akıl ettiniz mi bilmiyorum. Ben her kulaklığın içine biz mikrofon sokup
Kulaklık gibi yani. <laughs>
Bayağı oyun
iç kulak kanalları üzerinden konuştum ben mikrofona. <laughs>
Biz telepatiyi keşfediyorduk o sırada. <laughs> Volkan.
Çok güzel be abi, ben, o durmuyor etmiyor. Ben uğraşırken geldi abinin biri, bir baktım tutmuş Ozan'ı da kamerayı da götürüyor. <laughs> Böyle monitörün arkasını göreceği bir noktaya.
İte ite.
Bırakın lan!
Ben de haliyle dedim ki tüh be Ozan, yakalanmasak iyiydi. İyi yere kurmuştuk.
<laughs>
O seni götüren abi ne dedi?
Yakalanmasaydınız dedi. <laughs>
<laughs> O da memleketliymiş ya, bizim memlekette aldı götürdü bizi.
Ay. <laughs> İyi ama çok e, nazikçe söylediler. Şimdi <laughs> nazikçe söyledi.
Nazikçe söyledi. İyi ama diyor, iyi yani iyi.
Bir, bir şey de benim kalbimi
Şey yok.
Diğerleri çünkü daha kötü ya yani, yani diğerleri aman çekme falan etme.
kırdı.
Başımızda böyle beklediler falan.
Nerede beni kızlar hırpaladı? Bir tanesinde.
Aa şey e, dur hırpalı.
Hırpaladın mı?
Kızları parladı.
<laughs>
Kı- iki tane kız hırpaladı beni ya.
Ha. E, iyi yani.
Neyin çıkışıydı?
Hangi oyunda o ya? Şey şey. Bethesda. Rage.
Rage.
Evet. Biz bu arada Rage'de oynadık. Bilmiyorum kıskanıyor musunuz ama.
Vallahi kıskanıyorsun tabii ki.
Rage oynuyoruz. Şimdi o kadar da nazik ki içerideki insanlar. Kamerayla aramızdan geçen bir küçük koridor var. Orası staff'ın, yani çalışanların odası. Girip çıkıyorlar.
Kapı var orada.
Hepsi atlıyor, emekleyerek geçiyor. Tamam, hatta Ozan çekti bir tanesini kamerayı doldurup. Bir tane de kız var orada, bir sürekli işi var. Garibim yerlerde süründü, tamam mı? Ben de ablacığım kalk yürü ya, bir şey olmaz, sürünme falan diyorum. Neyse hiç bozmuyor, orada bizim kameranın önünde emekliyor gidiyor. Dışarıda kapıda duruyor. Neyse çekimi yaptık, ben aldım çantamı çıktım kapıdan. O abla da yanında bir sarışın kızlar. Bunlar ben on sekiz yaşında sevimli sarışın kızlar. Duruyorlar öyle. Bir bakındım Ozan gelmiyor. Dedim aa kamerayı topluyor, gideyim yardım edeyim.
Ee,
Arkamı döndüm, kapıdan girmeye çalışıyorum. Allah'ım o iki kız birden yapışıp bir silkeledi beni. <laughs> Allah'ım şu şey Sucker Punch'ı izlediniz mi? Oradaki veletlermiş meğerse. Böyle bir şey yaptılar, silkelediler bak kendime ne yapıyorsunuz dedim ya. Giremezsin, ne yapacağız dedim, şimdi çıktım önümde emekliyordun az önce, ne yaptın? Kabalaşmaya gerek var mı? Ben ufak tefek bir insanım.
Önümde emekliyordun.
<laughs> Öyle işte.
sen, sen de elime doğdun sen benim. <laughs> Büyüyüşünü gördüm seni. Emekliyordun daha güzel.
Sonra bugün bol bol Ejder'le oyun gördük. Biz Skyrim oynayamadık. Hala oynatamıyorlar.
Evet, oynatamıyorlar.
Çok güzel Almanca Skyrim izledik.
Demosu izledik.
Evet.
Almanca.
Ama ses sistemi falan o efektler hepsi sinema salonu yapmışlar
Tabii yani.
Başka bir şey değil mi?
çünkü.
Evet. Şey değildi, canlı değildi.
Bangır bangır
Yani oyun içi komple böyle canlıymış gibi yapmışlar ama arada bir iki geçiş vardı. Oradan hissediliyordu.
hissedilen.
Yani videoyu hazırlayıp da gelmişler. Ama Skyrim çok güzel tabii. Demo da çok güzeldi. Kesin internette vardır zaten. İki tane ejderha kesiliyor sonunda, o demoydu. Onu ama tabii Almanca sunumla heyecanlı bir sunum ve böyle heyecanlı telli Alman <laughs> gençleriyle izlemek <laughs> güzel bir deneyimdi. Sonra da uzun uzun Dragon's Dogma oynadık.
Bayağı uzun oynadık.
Evet. Onu kim yapacak o videoyu bilmiyorum. yirmi dakika kim izler?
<laughs>
Ama güzeldi. O da güzeldi. Orada bir Grifon kestik. Grifon'du değil mi?
Hı hı.
İlk önce
Yanlış söylemiyorum.
Griffin ha.
kanatlı olan Griffon, sonra bir de Chimera.
Tamam. Sonra Chimera geldi. Chimera da bizi kesti.
<laughs> Ama çok eğlendik orada ya.
Öyle güzel bir yer. Evet.
Seyrederken de eğlendik.
Eğlenmek derken siz de eğlenmişsiniz diye duyduk. Bak hemen kapıyor, istiyor.
Yani şimdi evet ya, yani bir şekilde çok mu heyecanlandık orada veya çok mu ortamın gazına geldik bilmiyorum ama yani Kinect Star Wars çalışıyor abi oyun. Yani bildiğin Şimdi ilk önce bir afalladım, tamam mı? Hiç, hiç, elimde ayağımda hiçbir şey yok çünkü. Bir şekilde oynamam lazım oyunu.
Elleriyle oynuyor oyunu.
Şimdi şöyle bir durdum, <laughs> yumruklarımı falan sıktım ben orada, bir havaya girdim. Sonra biraz bir, birkaç dakika sonra elimle el, elimle elimle lightsaber'ı
Ben mikrofonu ben tutayım, sen göster. <laughs>
Ben tutarım ben.
sağ elimle lightsaber'ı kullanıyorum şu şekilde.
Ha.
Bir yerden sonra sol elle grip atmaya başladım. Tutuyorum, savuruyorum. <laughs> Tutuyorum, savuruyorum. O sırada bana sıkıyorlar. Ben lightsaber'da deflect ediyorum şöyle şekilde, tamam mı, gelen atışları. Ondan sonra dash yapıp hiçbir şey yok.
Elde bir şey yok değil mi?
Bayağı oynuyorsun. Ondan sonra dash yapıp zıplayıp takla <laughs> atıyorsun. Tabii sen sadece zıplayınca karakterin takla atıyor, tamam mı? Arkasına geçiyorsun kalkanların. Bir darbe de onlara, onları kesiyorsun. O sıra sıkmaya devam ediyor. Deflect. Yani nefes nefese kaldık beş dakika içinde ama ben bu kadar <laughs> güzel bir şey yapmadım son zamanlarda ya.
Ee, çok eğlendi.
Bu çok güzeldi yani. Çok eğlenceliydi. Ve çalışıyordu yani Kinect'le beraber. O yüzden bilmiyorum, hani çok uzun süredir hani olmaz mı olmaz falan diyorduk ya birbirimize. Bence enteresan işler olacak. Ama tabii yani bir gelsin full sürümü, bir inceleyelim bakalım. Son kararımızı ondan sonra veririz. <coughs>
O o videoyu da koyduk zaten siteye ama o çok kolay olmadı o videoyu da koymamız.
Çok güzel.
Evet, çünkü ona da izin vermemişlerdi normalde. Hani çekemezsiniz falan filan diye. Sonra Volkan üstün cazibesini kullanarak
<laughs> İki kaş göz hareketiyle çektik videoyu.
<laughs> buraların hepsini alırsan çekebilirsin elinde.
Ya bugün zaten çekmediğimiz bir şey kalmadı. Hepsini öyle böyle bir
Ha.
Bir şekilde allem ettik, kallem ettik ve girdik yani sonuçta.
şeyler çektik yani. Evet.
Gayet güzel oldu.
De- demek ki bu ortamların da kaşarı olmuşuz. <laughs> Aa evet, Revelations'da bizi sokmamak için çok çalıştılar.
Evet.
Biz Anno çekiyorduk. Anno'yu çekmek için bekliyorduk. Ben arada de- dedim bir gideyim bakayım Revelations'a nereden gireceğiz. Ondan sonra sıra onda. Ubisoft'tayız. Gittim. Kapıda böyle sevimli bir abla dedi ki tabii çekebilirsiniz. Güzel. Biz gittik Anno'muzu oynadık. Anno da çok maceraydı. Almanca Anno. Oynayamayacağımızdan Nadine diye bir arkadaş bulduk. Bizim için oynadı sağ olsun. <laughs> Anno'muzu da çektik. Biz gittik şeye, e, Revelations'ın girişine. Bir tane abi, o da Türktü herhalde. Badir yazıyordu. Badir Türk ismi değildir diye tahmin ediyorum ama var mıdır bilmiyorum. Neyse, Badir diye bir abi. Göremezsiniz. İng- İngilizce konuşuyoruz. Niye abi? İki tane kaldı, onu da yapacağız. Çok sıra var, giremezsiniz. Ya bak biz basın basın. Giremezsiniz, imkansız. Ondan sonra dön birilerini bul, o birileri birilerini bulsun, onu yapsın, bulsun, etsin falan filan girdik. Nihayet. Ama yani oynadık Revelations'ı Allah için ama Multi'sini oynadık. Multi'si de Brotherhood'a bayağı benziyordu.
Bayağı benziyordu benim gördüğüm kadarıyla. Bir de ne oynadık multiplayer? Uncharted üç.
Evet, Uncharted üç oynadık multiplayer.
Too late bu. Ha, Uncharted var sizin daha.
Çok çok eğlenceli.
Hmm.
Söylemiyorlar onu. <laughs>
Bakalım.
Ya <laughs> onu sona sakladık.
<laughs> <laughs>
Bir de üstelik Twisted Metal oynadık.
O da çok güzel ama ya.
Çok eğlenceliydi.
Beğendiniz mi?
Ya süper bir oyun değil yani.
Tabii canım, hiçbir zaman ama.
Çok büyük bir proje değil ama çok eğlenceli.
Tubek bu arada bir şey söyledim sana, unuttum biraz önce ya. Dur ha, okurlardan çok yoğun istek varmış ya. Geçen sene çektiğim videonun devamında gelsin istiyorlar. Bu Landwirtschaft diye oyun var ya.
Ha.
Hani traktör simülasyonu. Onun onun kar kürüme aracını yapmışlar bu sene.
Tamam.
Okurlar onun bir inceleme.
Yarının oynar.
Hands-on'da bekliyorlar yani senden.
Tamam kesin o zaman yarın ona özel bir çekim yapıyoruz.
Evet,
Özel.
Evet, Exclusive.
evet. Exclusive.
Tabii. Üç açı alalım bu sefer. Dört <laughs> mikrofon falan. Böyle.
Özel ışıklar.
Üç açı.
Evet. O zaman şimdi bir MediaMarkt'a gidelim de ışık alalım.
Ee, <laughs>
Alalım alalım.
Var mı başka anlatacağınız bir oyun gördüğünüz?
Biz başarısızlığımız bir tek şeyde oldu galiba. Mass Effect üçü
Mass Effect üçü oynatmadılar bize.
Niye?
oynatmadılar.
Mass Effect üçü oynatmadılar.
Kimseye oynatmıyorlarmış. Görüntü almıyorlarmış.
Hayır o yani görüntüyü kesinlikle aldırmadılar yani. Bir hands-on yapamadık ona. Yani çok zorladık ama çok salladık.
Evet. Onlar oynuyormuş, biz izliyormuşuz. Sadece onunla sınırlıymış.
Ha. Yani şeydeki gibi işte, basın konferansındaki gibi.
Yarın bir Team altmış yedi denesin mi bu işi? Bakarsın biz başarırız.
Hmm.
Evet.
Bizim kameramız büyük, bizi alırlar bence. <laughs>
<laughs>
Kameramız büyük.
İyi hadi o zaman.
Önemli olan ama boyu değil biliyorsun.
Hı. Değil tabii
<laughs>
<laughs>
değil. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.